Benim anneme yeminim var. Ben böyle işlere giremem.
Erkek olmayacağım diye mi yemin ettin lan annene Atılgan?
Ne münasebet efendim?
Tam bir erkek olacaksın. Anan da bana duacı olacak. Bak, kaide bir. Delikanlı adamın façası her şeyden mühimdir. Böyle sulu zırtlak şeyler giyme. Çıkar şu boynundaki perdeyi be.
Aman Medet Bey, o yadigar. Hem anneme yeminim var, ömür boyu çıkarmayacağım diye. Beyefendilik nişanesi.
Yerim ulan beyefendilerine çıkar.
Çıplak gibi oldum böyle.
Kaide iki. Omuriliğinde böyle çıban varmış gibi duracaksın.
Nasıl?
Aynen böyle. Çek fotoğrafını. At şunu birazcık, yelkenleri kanat yap. Biraz muhatabın üstüne üstüne.
Böyle oldu mu?
Yürü bakayım. Yorgunun kayığına mı gülüyorsun çiftememiş?
Ne kayı abi? Yayık yayık.
Olmuyor ama Çiftememiş Bey. Yürüyoruz işte. Hem bu derslere ilk başladığınızda siz hiç zorlanmadınız mı?
O anasından öyle doğdu. Aynen senin gibi Fethi Avni. Doğru dürüst yürü lan, canımı sıkma hadi.
Celal Bey.